Elisacığım, tatlım, bugün ne öğrendik?
Trafik kurallarımızı öğrendik.
Evet. Peki arabaya bindiğimizde ne yapıyoruz?
Emniyet kemerimizi takmamız lazım.
Evet. Daha sonra e, hangi ışıklarda durup hangi ışıklarda hareket etmemiz gerekiyor?
Kırmızıda durmamız lazım. Sarıda hazırlanmamız lazım. Yeşilde gitmemiz lazım.
Evet. Peki e, arabada e, hangi kurallara uymamız gerekiyor?
Telefonla, telefonla asla konuşmamız gerekmiyor.
Evet, konuşmayacağız telefonla. Peki okuldan eve geldiğinde hangi yolu kullanıyorsun?
Sağ solumuza bakmamız lazım. Sonra e, kaldırıma geçmemiz lazım.
Evet. Evet, kaldırımı kullanıyorsun. Peki arabayla e, ha- arabayla gittiğimizde e, nasıl e, yayalara, yaşlılara yol vermemiz gerekiyor?
Durmamız lazım. Yaşlılar, anneler, babalar, dedeler, çocuklar geçecek.
Evet, geç
Sonra onlar geçtiğinde arabalar da geçecek.
devam edecek yollarına. Evet, tamam. Teşekkür ediyorum.
Şimdi okula giderken nasıl gidersin anne?
Kaldırımda yürürüz önce, sonra sağ solumuza bakarız. E, trafik yok, geçici yoksa sağımıza solumuza bakarız, geçeriz.
Hı hı. Anneciğim, arabaya bindiğimizde ne yaparız?
Kemerlerimizi takarız.
Işıklarda ne yaparız anne?
Kırmızıda durarız, sarıda hazırlanırız, yeşilde geçeriz.
Hı hı. E, arabanın içinde yasak ne olan var aşkım?
Anne, arabanın içinde çocuklar öne binemez.
Başka ne yasak kızım?
Tele, e, araba, babamız araba sürerken telefon kullanamaz.
Evet. Tamam, yeterli mi kızım?
Hı hı.
Trafik polisleri ne yapar anneciğim?
Trafik polisleri e, trafik işi olmazsa bizi uyarır.
Evet. Tamam kızım. Tamam.